Huzurlarınıza doçent doktorumuz İbrahim Aşkar Beyefendi davet ediyorum. Buyurun. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz benim programıma geldiğiniz zaman en yüksek topuklu ayakkabılarımı giymeye çalışıyorum ama yine kısa kalıyorum, yine kısa kalıyorum. Bakar mısınız? bir yetmiş iki boyundayım.
Şimdi bir Türk kadın için boyunuz gayet iyi.
Topuklu ayakkabıyı giyince iyi bir seksene yakın oluyorum ama siz gelince boyunuz kaçtı?
bir doksan yedi.
bir doksan yedi. Şimdi bir iki metre varsınız.
Yani iki santim ayakkabı topuğu yaklaşık.
Ay dur o zaman şöyle durayım, ben hemen sizi şöyle yerinize alayım.
Evet.
<laughs> Maşallah uzun boylu olmak çok güzel bir şey ama işte biz e, biraz komplekse girebiliyorum böyle sizi <laughs> gördüğüm zaman.
Evet.
Görüşmeyeli nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Biz e, hastalarımız geliyor. Onlarla ilgileniyoruz.
Evet.
Yazın dahi o şekilde geçiriyoruz.
Yoğunluk var. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün istiyoruz ki e, kilo almış beyefendiler ve hanımefendilere yardımcı olalım sizin aracılığınızla.
Evet.
Ondan bahsedelim. Dövme yaptırmış olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olabilirler. Bu dövmelerden kurtulmak isteyebilirsiniz ama bir türlü kurtulamayabilirsiniz. Ekranlarınızın başında olun. Güneş lekelerinden nasıl kurtulacağımızdan bahsedelim. Kısacası sizi bulmuşken her şeyi soralım istiyorum. Ekran başında evdeki misafir izleyenlerine de hemen hatırlatma yapmak istiyorum.
Tabii.
Numaralarımız sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç kırk beşten bizlere ulaşabilirsiniz. Sizler sorularınızı bana sorun. Ben de doktorumuz İbrahim Aşkar'a sorayım. Anlaştıysak programımız bu güzel söyleşiyle başlasın. Şimdi sahurda yemek yiyoruz, yatıyoruz.
Evet.
Tatlılar yiyoruz, yatıyoruz. Sonra da kilo aldığımızdan şikayetçi oluyoruz.
Evet.
Bu kilolardan nasıl kurtulacağız?
E, otuz gün boyunca aynen söylediğiniz gibi hem iftar hem de sahurda alınan, e, normalde günlük yiyecekten fazla yenip alınan kalorisi yüksek yiyecekler belli bölgelerde yağlanmaları arttırıyor. Tabii ki hemen e, Ramazan bayramından sonraki kısa bir dönem sonra da okulların açılması, annelerin çocuklarıyla ilgilenme dönemini yaklaştırması nedeniyle tatil, <coughs> tatile gideceklerin o kısa dönemde tatile gitmeyi düşünmelerini planladıkları için de buna yönelik ne yapabiliriz?
Hı hı.
Tabii ki böyle bir durumda bizim en çok önerdiğimiz ki bu hafta içinde yoğunlukla ilgilendiğimiz konu lazerli, eğer çok fazla değilse lazerli lipoliz ile bu bölgedeki yağları kolaylıkla eritebiliyoruz.
Hı hı.
Eğer bir yani elli gram yüz gramdan fazlaysa bölgesel olarak birikmiş yağlar, bunları lazerli lipolizle erittikten sonra yine aynı e, çok ince bir iki milim, e, iki milim kalınlığında onların yine kendi kanülleriyle oradaki erimiş yağları aspire edip alabiliyoruz, boşaltabiliyoruz.
Hı hı.
Bu işlem için e, bölgesel olarak yapılan işlemlerde hastayı uyutmaya da gerek olmadığı için son derece konforlu. İşlemi yaptırdıktan sonra kalkıp yine günlük hayatlarına birkaç saat sonra devam edebiliyorum. Bu yüzden e, bu işlemlerin Ramazan ayı sonrasına veya e, planladıkları bir günde rahatlıkla yapılabileceğini tabii ki, tabii.
Yani tatile çıkmadan önce de aslında kilolardan kurtulmak istiyorsak lazer lipoliz bizim için iyi bir seçenek.
Sadece lazerli lipoliz yapacak olursak bir haftaya kadar olan e, bir e, Korse veya bandaj kullanımı, e, aspirasyonla yağları alacaksak bu bölgeden ince kanüllerle, böyle bir durumda ise iki haftaya kadar korse kullanımını öneriyoruz ki rahatlıkla e, bu e, fazla yağlardan, bu bölgeden kurtuluyorlar. Bir de lazer e, uygulaması sırasında hem yağ hücreleri hem de bağ hücrelerinin patlatılıp zarar görmesinden dolayı yeniden bağ dokusu stimülasyonu uyarımı başlıyor. Yeni kolajen üretiliyor. Genç ve diri kolajen o bölgeyi daha diri ve daha fit gösteriyor ki vücut daha diri ve e, elastikiyet kazanmış olarak tekrar e, aynada bakınca kişinin gözünü ve kendi e, psikolojisini çok daha iyi hale getiriyor.